Şöyle bugün toka öreceğiz arkadaşlar. Şöyle incilerim var. Malzemelerimi göstereceğim. Bakın şöyle beyaz incilerim var. Minik minik. Bunları süslemede kullanacağım. Hemen bir kenara koyuyorum. Malzemelerimde şöyle iki tane merserize ipim var. İnce iplerden arkadaşlar şöyle göstereceğim. Renkleri bu şekilde. Şöyle bir tane renk yeterli ama bu şekilde. Makasım var. İplerime göre 2 milimetrelik bir tığım var. Ve arkadaşlar şöyle bir tokam var. Şu tokayı ben pazardan almıştım. Şöyle boş bir şekilde satılıyor. Bunun etrafını süsleyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel, çok farklı bir örgü çalışması olacak. Çocuklarınızın böyle tokaları varsa, üzerindeki süsleri kaybolduysa, yıprandıysa arkadaşlar bunları kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle saç tokası çocuklar için kullanılıyor ya da biz yetişkinler için. Hazırsanız hemen başlamak istiyorum. Şöyle göstereyim. Belki ilk kez görenler de vardır. Yabancılar da bu videomu izliyor arkadaşlar. Onlara da açıklama babında anlatmak istedim. Şimdi hazırsanız başlamak istiyorum. Ben şöyle mavi rengimle başlamak istiyorum. İnce bir ip tercih ederseniz daha güzel olur. Benim ipim merserize ip. Şöyle başlangıç sıkılama zincirimi alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tur çevirdim ve üzerine şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bunu böyle bırakıyorum. Tokamı aldım. Şöyle açtım. Açtıktan sonra bakın şu kısımdan tığımı geçiriyorum. Ve bu şekilde buradaki ilmeğimi buradan arkadaşlar alıyorum. Şöyle aldım ama hepsi gelmeyecek tabii ki. Şöyle, evet, bu şekilde. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi buradan arkadaşlar şöyle sıkıştırdım. Ve bu şekilde geçişimi yaptım. Bakın. Şimdi şu tarafa döndürüyorum. Ve buradaki yapmış olduğum sık iğnemi arkadaşlar tutuyorum alttan şöyle. Buradan girişimi yapıyorum bakın. Buradan ilmeğimi aldım. Şöyle yukarıya doğru tutuyorum. Şuradan ilmek alarak bakın bu şekilde tuttum ya arkadaşlar. Şuradan ilmek alarak her ikisinin de içinden geçiyorum. Ve artık bu taraftayım arkadaşlar. Şöyle ilmek doladım. Bakın şöyle yukarıya alıyorum.
Evet, bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, kamera arkasını düzelttim. Şöyle biraz yukarıda olması gerekiyor. Şimdi bunun altından beri modelimi örmeye başlayacağım. Yani tokamı. Şöyle ilmek alıp sağ tarafta birleştiriyorum. Ve bu şekilde sık iğnemi yapıyorum. İlmek aldım. Bakın. Şöyle eski bir tığ kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü biraz toka tığı çizebiliyor arkadaşlar. Şöyle altından aldım. İlmeğimi geçirdim. Yukarıdan yapıyorum. Bakın. Şöyle sık iğnelerim yukarıda bu şekilde birleştiriyorum. Görüyorsunuz. Devam ediyorum. Şöyle altından arkadaşlar alıp alıp sık iğnemi yapıyorum. Bakın bu şekilde. Bakın. Görüyorsunuz. Bunu şöyle sıranın sonuna kadar yapacağız. Ben şöyle bir tane daha yapayım. Bakın. Altından girdim. Bu kısımdan ilmek alıp şöyle başa kadar getiriyorum. Ve burada sık iğnemi yapıyorum. Sıkıştırıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Bunu böyle sıra sonuna kadar yapalım. Arkadaşlar ben buraya kadar bu şekilde sık iğnelerle geldim. Sayısını vermeyeceğim. İstediğiniz kadar, yani alabildiği kadar sık iğne yapacaksınız. Şöyle boşluklar olmasın. Bu şekilde kafi. Şimdi buradan bu kısmı atlayacağım arkadaşlar. Bunun için 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Çevirdim ve bu kısımdan devam ediyorum. Şuradan şöyle aldım. Ve burada bir tane sık iğne yaptım. Bakın. Burada da aynı işlemleri tekrarlıyorum arkadaşlar. Sık iğne yapmıştık. Aynısını burada da yapacağız. Şöyle alıp alıp sık iğnemi buraya getiriyorum ve yapıyorum. Şimdi bakın devam ediyorum. Şöyle odağımız kaymasın. Şöyle sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. Şuradan alıp yukarıya getiriyorum. Yukarıda bu şekilde sık iğnemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. 3 tane yaptım. Ben dediğim gibi sayı vermiyorum. Şuradan şöyle ipi alıp yukarıya getiriyoruz. Ve yukarıda şöyle sık iğnemizi birleştiriyoruz. Sonra bu şekilde sıkılıyoruz.
Evet. Şimdi yine aşağıdan alıyorum. İlmeğimle ipimi aldım. Yukarıda sık iğne ile birleştiriyorum arkadaşlar. Buradakinin aynısından bu kısma da yapacağız. Ben hemen böyle şöyle bir tane daha sizinle yapayım. Bakın altından aldım. Yukarıya çıkardım. Yukarıda şöyle ilmek alıp sıkıştırarak içinden geçiriyorum. Şöyle düzelteceğiz. Düzeltince zaten model kendini belli ediyor. Arkadaşlar bu kısmı da şöyle sıra sonuna kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi burada şu kısımda arkadaşlar hemen şöyle başını bir tane zincir çekiyorum. Pardon, bir tane zincir çekiyorum. Başına bir kez ip sardım. Şu kısmın ortasından böyle giriyorum. İlmek alıyorum. Uzatıp şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bu bir. Tekrar doladım. Orta kısımdan giriyorum. Şu iki. Tekrar doladım. Giriyorum. Şu 3. Bakın 3 tane oldu. Tekrar doladım. Orta kısımdan giriyorum. Bu da 4 arkadaşlar. 4 tane oldu. Toplamda buraya 10 adet ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben kaç olmuştu bu? Sayalım. 2, 4, 5 tane. Hemen bu altıncısı. Şöyle 7. Şöyle 8. Sıkıştırdım. Şöyle 9. Bu da 10. Arkadaşlar şöyle tuttuğum zaman elimle de düzeltiyorum. Bakın. Toplamda 10 tane trabzanımı yaptım. Hemen bir zincir çekiyorum. Ve şöyle göstereyim bakın. Kapatabilirim artık. Arkası da bu şekilde. Ön kısımda şu ilk sık iğnenin içinden bakın şu kısımdan geçeceğim ve buraya bir tane sık iğnesi yapacağım. Şöyle bir. Bu birinci sık iğnem arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Şöyle düzelteceğiz. Bu birinci sık iğnem. Yanına hemen ikincisini yapıyorum. Şöyle ikinci sık iğne.
Şöyle üçüncü sık iğne. 3 tane yaptım. Ondan sonra 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki bakın dibine değil yanındaki sık iğnenin içinden girip buraya kapatıyorum. Hemen şöyle tığımı değiştireceğim arkadaşlar. Bununla yaparken zorlanıyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. Yanına geçiyorum. Şöyle ikinci sık iğnem. Yanına geçiyorum. Üçüncü sık iğnem. Hemen 3 zincir. Bakın dibine değil yan tarafına bu şekilde giriyorum, yapıyorum. Bu birinci sık iğnem. İkinci, üçüncü. Üzerine 3 tane zincir çekiyorum. Ve bakın şu kısımda dibine değil, şöyle dibine değil yanına batıp kapatıyorum. Ve bu birinci sık iğnem. 1, 2, şöyle 3. Yine 3 zincir çekeceğim arkadaşlar. Bakın. Şöyle süs yapacağız kenarına. Yine 3 zincir. Burayı atlıyor, yanına batıyorum, dibine atlıyorum. Hemen yanından birinci sık iğnem, ikinci pardon. Tekrar yapalım. Ve üçüncü sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Hemen yanına batıyorum. Kapatıyorum. Bu birinci, ilk battığımı her zaman birinci kabul ediyorum. Şu ikinci, bu da üçüncü arkadaşlar. Yine 3 zincir. Yanına sık iğnemi yapıyorum. Kapatıyorum. Şöyle süslemelerimizi göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi bu kısımda bir tane sık iğnemi yaptım. Şuraya ikinciyi yapıyorum. Şuraya üçüncüyü yapıyorum. Şöyle. 3 tane yaptıktan sonra arkadaşlar tam orta kısmına, bakın şuranın orta kısmına giriyorum. Girebilirsem. İçine şöyle sık iğnemi yaptım. Üzerine 3 tane zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar giriyorum. Kapatıyorum. Şimdi buraya yine sık iğne yapacağım. Diğer tarafına 1, şu 1, bu 2, bu da 3. Bakın şöyle.
Üzerine 3 zincir. Bakın şu dip kısmına değil, yanındaki yere kapatıyorum. 1, 2, 3. Yine 3 zincir. Şöyle kapatıyorum. Arkadaşlar bu şekilde buradaki gibi burayı da yapıyoruz. Ben şuraya gelince hemen geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde buraya kadar geldim. Şuradaki kısmın üstüne şöyle sık iğne yaparak çıkacağım. Bakın ilk olarak şuradan başlıyorum. Sık iğne yapıyorum. 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4 ve 5. 5 tane yaptım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Sıradaki bakın şu kısımdan giriyorum ve sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, çevirdim. 3, 4, 5. Sonra arkadaşlar bu kısmı bu şekilde bitirdikten sonra en sonda şuraya batıyorum. Şöyle kaydırdım. Bir zincirle de burayı hemen şöyle hop kestik. Arkadaşlar bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi bunu kestikten sonra şu uç kısmına da arkadaşlar şöyle incimizi takacağız. Yapıştıracağız. Ben hemen bunu buraya yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar çalışmamı tamamladım. Ortaya şöyle çok güzel iki tane toka çıktı. Sapsade boş bir tokaydı arkadaşlar ama ben kendi zevkime göre bunu süsledim. Sizce nasıl olmuş? Mutlaka yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Böyle tokalarınızı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle taktığınız zaman hem güzel bir görüntüsü olur hem de arkadaşlar çocuğunuzun saçını acıtmaz, böyle aralarına takılmaz. Ben böyle mavi ve pembenin tonunda yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ve yapar ve denersiniz. Yani bir şu haline bakın, bir de bu haline bakın. Her iki yönden de kullanılabilir. Çok güzel bir çalışma oldu. Varsa değerlendirmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Beni buraya kadar izlemiş olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki örgü çalışmamda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.